Bir fikirle, bir hedefle ve inançla yola çıkan CARDPLUS'ın hikayesinin önemli bir dönüm noktasını kutlamak için bir aradayız. Bu sadece bir yıl dönümü değil, aynı zamanda bir vizyonun, bir emeğin, bir güvenin ve en önemlisi birlikte olmanın kutlamasıdır. Çünkü biz yirmi yıldır biliyoruz ve inanıyoruz ki birlikte olursak, birlikte çalışırsak her zaman kazanırız ve başarırız. iki bin beş yılında başladığımızda en büyük hayalimiz Kuzey Kıbrıs'ta yerli, güvenilir bir kartlı ödeme sistemi kurmak, teknolojiyi sadece bugüne değil geleceğe taşımak ve kullanıcılarımızın hayatına gerçekten dokunan çözümler üretmekti. O zamanlar elimizde belki çok az şey vardı. Altı banka, birkaç bin kart, birkaç P O S cihazı ve inanç dolu bir ekip. Ama en önemlisi ortak bir hedefimiz vardı. K K T C'nin finansal teknolojide kendi ayakları üzerinde duran, bağımsız ve güçlü bir sistemi olsun istedik. CARDPLUS sadece bir teknoloji markası olmadı. Toplumsal faydayı, sorumluluğu ve gelecek vizyonunu içinde taşıyan bir yapıya dönüştü. Bu yolculukta bizlerle yürüyen herkese, başta kurucu ortaklarımıza, bankalarımıza, ekibime ve siz değerli iş ortaklarımıza gönülden teşekkür ederim. Bu hayali gerçekleştirirken en büyük önceliğimiz insana verilen değer, eğitim, bilgiye bağlılık ve yenilikçi vizyonumuzu koruyarak gelişmeye açık kalmak oldu. Bugün geldiğimiz noktada on iki bankayla çalışan, yüz binlerce karta hizmet veren, adanın ve dünyanın dört bir yanına yayılmış, K K T C bankacılık sistemine entegre olmuş, en ileri teknolojilerle donatılmış, şeffaf, hızlı ve güvenli çözümler sunan, insan kaynağına yatırım yapan saygın bir marka haline gelmiş bir sistem kurmuş olmanın haklı gururunu yaşıyoruz. Geride bıraktığımız yirmi yılda bu başarı sadece teknoloji ve sistemle değil, birbirine inanan ekiplerimiz, ortak hedeflere yürüyen bankalarımız ve siz değerli iş ortaklarımızın katkılarıyla mümkün oldu. Bu ekip, bilgi teknolojileri, kart operasyon, üye iş yeri çağrı merkezi ve muhasebe çalışanları ile sadece bir gücü değil, aynı zamanda bir aile, bir güç kaynağıdır. Onların azmi, tutkusu ve özverili çalışmaları olmasa CARDPLUS bugün burada olmazdı.
Geçmişe baktığımızda gurur duyuyoruz. Geleceğe baktığımızda umut ve heyecanla doluyuz. Bugüne baktığımızda mutluyuz. Çünkü CARDPLUS sadece yirmi yılı geride bırakmıyor. Aynı zamanda gelecek yirmi yıla hazır bir sistemin, vizyonun ve sorumluluğun altına imzasını atıyor. Bu başarıda emeği olan kurucularımıza, ilk adımı atan cesur yöneticilerimize, bizimle yürüyen banka temsilcilerine ve CardPlus'a inanan her kullanıcıya yürekten teşekkür ederim. Ayrıca CardPlus çalışma ekibimin her bir mensubuna yıllardır gösterdikleri özveri ve çalışma azmi için minnettarım. Sizler bu markanın gerçek gücüsünüz. yirmi yıl bir ömür demek ve biz bu ömrü birlikte üretmeye, geliştirmeye ve paylaşmaya adadık. Önümüzde yepyeni bir yirmi yıl var. Teknolojinin hızla değiştiği, finansal dünyanın yeni ufuklara yol aldığı bu dönemde yenilikçi yaklaşımlarımızla, teknolojide öncü çözümlerle, fintech işbirlikleriyle, dijitalleşmenin her alanında, dijital cüzdanlarla, blok zincir altyapılarıyla ve değerli iş ortaklarımızla inovasyonu merkeze alarak daha güçlü bir CardPlus için yolumuza devam edeceğiz. Yine birlikte yan yana daha büyük başarılara imza atacağımıza gönülden inanıyorum. Ve şimdi yirminci yılımızı taçlandıran ve bu yolculuğa özetleyen kısa filmimizi izleme zamanı. Bu özel gecede bizimle olduğunuz için tekrar teşekkür ediyorum. CardPlus'ın yirminci yılını sağlık, başarı ve umutla kutlamayı diliyorum. Nice yıllara birlikte, güvenle, başarıyla. Hoş geldiniz, iyi ki varsınız, iyi ki geldiniz. Teşekkür ederim.
yirmi yıl önce bu özel adamın kalbinden doğan bir hayalle yola çıktık. Amacımız Doğu Akdeniz'in incisi Kıbrıs'ı dünya standartlarında bir finansal teknolojiyle buluşturmaktı. iki bin beş yılında Kuzey Kıbrıs'ın güçlü bankaları bankacılık sektörünü ileriye taşımak için tarihi bir adım attı. Güçlerini birleştirerek yerli bir marka olan CardPlus'ı hayata geçirdiler.
Attığımız bu ilk adım, ada halkıyla birlikte yazdığımız unutulmaz bir başarıya dönüştü. Bir hayal, inanç ve emekle gerçeğe dönüştü. Güven veren altyapısı, yenilikçi teknolojisi ve yaygın hizmet ağıyla bugün CARDPLUS, Kuzey Kıbrıs'ın dört bir yanına yayılan bir sadakat hikayesidir. Kıbrıs'ın çarşılarında attığımız her adımda bizimleydiniz. Lefkoşa'dan Mağusa'ya, Girne sokaklarında yaptığınız her alışverişte Plus puanlarla sizi gülümseten sürprizler yaptık. Taksitlerle yükünüzü hafiflettik. Seyahatlerde ise sessiz bir yol arkadaşınız olduk. Bu adada doğan teknoloji bugün her noktada sizinle. Yola çıktığımızda yalnızca yedi A T M ile hizmet verirken bugün iki yüz seksen A T M'ye ulaştık. iki bin beş yılında sadece bin kartla çıktığımız bu yolda bugün yüz elli bin karta ulaştık. yüz elli bin kalbe dokunan bir sistem olmanın sorumluluğunu ve gururunu taşıyoruz. Aynı şekilde bin beş yüz P O S cihazıyla başlayan ağımız bugün on üç bin P O S cihazıyla Kuzey Kıbrıs'ın en geniş hizmet ağına dönüştü. Ortak bankalarla birlikte Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti genelinde güçlü bir A T M ve P O S ağı kurarak dijital ödeme çözümlerinde öncü olduk. CARDPLUS bugün on bir bankaya hizmet vererek ortak altyapısıyla Kuzey Kıbrıs'ta finans ve teknoloji gücünü bir araya getiriyor. Geleceğe umutla bakabilmek için sadece finansal çözümler sunmak yetmez. Benim Param, Benim Geleceğim projesiyle gençlerimizi sağlam bir geleceğe hazırlıyor, çevre projelerimizle yarınlara nefes oluyoruz. Ve bazen bir iyilik yalnızca bir kuruşla başlar. Kıbrıs'ın dört bir yanındaki hayatlara dokunmak için iyiliği kuruşlarla başlattık. Kuruşları Yuvarla projesiyle yapılan her alışverişte küçük tutarlar büyük birer desteğe dönüşüyor. Bu katkılar Kanser Hastaları Yardım Derneği, Kemal Saraçoğlu Lösemili Çocuklar ve Kanserle Savaş Vakfı'yla S O S Çocuk Köyü'ne umut olarak ulaşıyor. Çünkü biz kalpten gelen desteğin gücüne inanıyoruz. Toplumsal sorumluluğu da yürekten üstleniyoruz.
Kıbrıs'ın yarınlarına ilham veren bir marka olduk. Bugün yirmi yaşındayız ama hala ilk günkü heyecanla çalışıyor, sınırları zorluyoruz. Çünkü bu kart yalnızca bir araç değil, bir güven duygusu, bir sadakat simgesi. yirmi yıldır sizinle büyüyen, sizinle gelişen bir yol arkadaşı. Biz CARDPLUS olarak dün olduğu gibi bugün de Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin yanında olmaya, ülkemizi ileri taşımaya kararlıyız. Gücümüz sizden, ilham kaynağımız gelecekten. CARDPLUS, yirmi yıldır hayatın her anında.
Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin dört bir yanına yayılan çok değerli bir kurum CardPlus'ın yirminci yılında birlikteyiz değerli misafirlerimiz. Sayın Mine Tokay az önce çok önemli bir konuşma yaptı kendisine ve bu etkileyici videoya tabii ki emek veren herkese çok teşekkür etmek istiyoruz. Değerli konuklarımız, CardPlus'ın yirmi yıllık yolculuğunda vizyoner yaklaşımlarıyla şirketin stratejik yönünü şekillendiren değerli yönetim kurulumuz adına Yönetim Kurulu Başkanımız Sayın Taşkan Altuner'i konuşmasını yapmak üzere sahneye davet ediyorum. Buyurunuz efendim.
Sayın Cumhurbaşkanım, değerli eşi Sibel Hanım, hepiniz hoş geldiniz. yirminci yılımızda sizin karşınızda gurur ve heyecanla durmaktayım. Şirketimiz Star Card Banka Kartları Merkezi Limited yirmi yıl önce kurulmuştu ama bunun öncesinde bir serüven var. Esasında iki bin dört Haziran ayında çalışmaya başlamıştık. Yani yirmi bir yıldır bu proje için çalışıyoruz. Bu projede en büyük emeği geçen üç kişi sayacak olursam, birincisi Mine Tokay'dır, Genel Müdürümüz. İkincisi bize çok katkısı olan Banksoft'un kurucu ve sahibi olan bilgisayar programcısı İsmet Yurtseven. Diğer bir e, teknoloji insanı, yazılımcı Şeren Sözgen'in de emekleri yadsınamaz. Bu üç kişinin emekleri sayesinde şirketimiz gelmiş olduğu noktaya gelmiştir.
Yola çıkarken vizyonumuz neydi? Yani vizyonumuz esasında kazan ve kazandır üzerine kurulduydu. Yani biz diyorduk ki e, bir kart merkezi tek bir bankanın te, e, tek elinde olmamalı. Baktığımızda dünya zaten bu işleri bankalar ortak yapıyorlar. Mastercard bir bankaların ortak olduğu bir şirket. Visa aynı şekilde bankaların ortak olduğu şirket. Daha yakına gelirsek Türkiye'de Banka Kartları Merkezi bankaların ortak kurduğu bir şirket. Banka Kartları Merkezi Türkiye'de biliyorsunuz yeni marka yarattı. Yani Troy markasını yarattı. Ama daha önceleri sadece bir switching hizmeti, yani bir teknolojik hizmet veriyordu. Bank, e, kredi kartlarının e, işlemlerinin oradan geçmesini sağlıyordu. Biz de yola çıkarken hem bir marka yaratmak, yani bir kart markası CARDPLUS, hem de bir switch merkezi yaratmak niyetindeydik. Yani bütün bankalara hizmet vermek için yola çıktık. Yani altı bankayla başladığımız serüvene daha sonra başka bankalar da katıldı. Genel müdürümüzün söylediği gibi şu anda on bir bankaya hizmet vermekteyiz. Bunu daha da yaymak isteriz. İnşallah ileride şube bankalarımız da bizim platformun üzerinden işlemlerini yaparlar ve daha da büyümeye e, devam ederiz. Bu bizim ortak temennimiz. Çünkü dediğim gibi vizyonumuz kazan ve kazandır. Yani hep birlikte kazanmamız lazım. Ee, birlikten güç doğar diye bir slogan var. Çok doğru bir slogandır. Birlikte bir yola çıktık. Eminim ki daha da ileriye gideceğiz. Nice yirmi yıllara diyorum. Eğlenceler size eğlenceler diliyorum. Teşekkür ederim.
Sayın Yönetim Kurulu Başkanı Taştan Altuner'e konuşmalarından dolayı çok çok teşekkür ediyoruz. Değerli misafirlerimiz, saygıdeğer konuklarımız, şimdi gecemize teşrifleriyle onur katan çok değerli bir ismi konuşmalarını yapmak üzere sahneye davet etmekten büyük bir kıvanç duyuyoruz. Alkışlarınızla Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı Sayın Ersin Tatar. Hoş geldiniz Cumhurbaşkanım.
Sayın Taştan Altuner, değerli müdürümüz Mine Tokay. Bugün bu muhteşem tablo önünde sizlere hitap etmekten dolayı mutluluğumu paylaşıyorum. CARDPLUS ailesini yürekten tebrik ediyorum.
Ben de bir iktisatçı olarak, maliyeci olarak yıllar evvel İngiltere'de bin dokuz yüz seksenli yıllarda Barclays Bank'ta, Sodedic Bank'ta çalışan bir eski bankacı olarak kredi kart müessesesinin bir güven mekanizması olduğu ve başarılı olabilmesi için arkasında güçlü kurumların olması gerektiğini çok iyi bilen bir kişi olarak CardPlus'ı kuran, CardPlus'a sermayesini yatıran, CardPlus'a insan gücüyle, insan kaynaklarıyla her türlü fırsatı ve güveni veren kuruculara buradan Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti olarak şahsım ve halkım adına yirminci yıl dönümümüzde sizleri tebrik ediyorum, teşekkür ediyorum. Çünkü bizler tabii ki uluslararası bir takım kısıtlamalar ve engellemelere maruz kalmış, haksızlığa uğramış, hala da haksızlıklar karşısında kendi sesimizi, kendi varlığımızı duyurmaya çalışan bir halk, bir devlet, bir cumhuriyet. İşte böylesine müesseseler de uluslararası kabul görme aşamasında başarılarımız da esasında bütün bu engellere meydan okuyarak bu engelleri aşmakta başarılı olarak bu yolu yürümekteyiz. Dolayısıyla böylesine bir şirketin elbette teknolojik altyapısı ile yapılan çalışmaları ile her türlü zorlukları aşan ve dolayısıyla yazılımı ile, mühendisliğiyle, teknolojisiyle CardPlus, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin bir markası olarak yirminci yıl dönümünü kutlamaktadır. O bakımdan da sizleri, kurucuları ve tüm çalışanlarınızı tebrik ediyorum. Burada bu başarı öyküsünde CardPlus'ın uluslararası rekabet karşısında başarıları Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti ekonomisine de büyük hizmetler vermiştir. Çünkü kredi kartlarla nakit alışverişinde azalan hacimlerle ekonomimizin kayıt altına alınması ve şimdilerde çok yüksek oranlarla ekonominin kayıt altında olması bakımından haznenin gelirleri, maliyenin ve kamu maliyesinin daha güçlü bir noktaya gelmesinde CardPlus'ın da muhakkak ki büyük katkıları vardır. Dolayısıyla bir kez daha Sayın Mine Tokay müdürümüzü, yönetim kurulu başkanımızı Taştan Altuner'e yürekten kutlar. Tüm çalışanlara başarılar diliyorum. Ama netice itibariyle uluslararası anlamda bizleri temsil etmekte olan CardPlus'ın her ülkede geçerli hizmetleri olduğunu ve bundan sonraki süreçlerde inşallah daha da güçlenebileceğini, Ve her türlü harcama ki giderek harcamalar artmaktadır. Rakamlara baktığımızda kredi kartları ile ve özellikle CardPlus'ta harcamalar giderek artmakta ve dolayısıyla bütün bu harcamalar, bütün bu ekonomik bir takım girişler, çıkışlar her türlüsüyle CardPlus'ın daha da başarılı olabilmesi, daha fazla istihdam, istihdam yaratabilmesi, teknolojik altyapıya her türlü yatırımlarla daha güçlü bir noktaya gelmesiyle Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ne yapacağı hizmetlerin çok önemli olduğunu bir kez daha vurgulamak istiyorum. Katılımınızdan dolayı hepinize teşekkür ediyorum. CardPlus'ı tekrar tebrik ediyorum. Hepinize bir kez daha teşekkür ederken bütün bu çalışmaların halkımız için, ekonomimiz için, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti için çok önemli olduğunu ve her türlü engellemelere rağmen CardPlus gibi müesseseler ve kuruluşlarla Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin güçlü yolculuğunda, güçlü geleceğinde her türlü burada yetişen gençlerin, ki bakıyorum buradaki ortalama yaş otuz beştir. Ve dolayısıyla gençlerimize olan güven, altyapı yatırımlarıyla, teknolojisiyle, her türlü sizlerin dünyaya meydan okumasıyla en güçlü kuruluşları bizlerin gençleri, bizlerin çalışanları hep birlikte başarabileceğinizi yürekten inanıyor. Hepinize bir kez daha tebriklerimi iletiyor. Hepinize güven duyduğumuzu ve dolayısıyla sizlerin Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin övünç ve gurur kaynağı olduğunuzu bir kez daha ifade ediyor. Hepinize başarılar diyorum. Saygılar sunuyorum.
Sayın Cumhurbaşkanım, konuşmalarınızdan dolayı teşekkür ediyoruz. Sahnede sizi ağırlamaya devam edeceğiz. Çünkü sırada çok anlamlı bir törenimiz var sizin de katılımınızla. Şimdi bu eşsiz yolculukta yirmi yıldır yönetim kurulunda hiç ara vermeden çalışan iki değerli ismi plaketleriyle onurlandıracağız. Plaketlerini takdim etmek üzere Sayın Cumhurbaşkanımızın refakatinde Yönetim Kurulu Başkanı